Merhaba arkadaşlar, kemerlerinizi bağlayın. Şimdi sizi öyle bir yolculuğa çıkaracağım ki hem gülecek hem de yok artık diyeceksiniz. Ekranda sadece oyuncu, şarkıcı ya da komedyen olarak gördüğünüz o ünlüler var ya, aslında gizli süper güçlere sahip. Balerinlik mi, müzikal yetenek mi, yoksa sahnenin kralı olmak mı? Hazırsanız ekran başında şaşkınlığa doymaya başlayın. Çünkü bugün size ünlülerin hem gizli yeteneklerini hem de şöhret öncesi şaşırtıcı işlerini tek tek anlatacağım. Ve inanın bana, bazıları gerçekten ağzım açık kaldı dedirtecek cinsten. Özge Ulusoy. Onu sadece manken ve oyuncu olarak tanıyorsunuz ama gerçek şu: Özge aslında profesyonel bir balerin. Podyumda zarafetiyle büyüleyen bu kadın sahnede adeta bir dans sihirbazına dönüşüyor. Projelerdeki kısa kliplerini izlediğinizde ne demek istediğimi çok daha iyi anlayacaksınız. Demet Özdemir ekranda ışıl ışıl parlayan Demet sadece dizilerin yıldızı değil. Dans yeteneğiyle sahneleri sallarken şarkıcılıkta da iddialı. Kısacası hem gözlerinize hem kulaklarınıza şölen yaşatıyor. Ata Demirer komedi deyince akla gelen ilk isimlerden ama bir de müzisyen kimliği var ki sahnede hem kahkaha attırıyor hem de şarkılarıyla büyülüyor. Çok yönlülük dersi resmen. Asena oryantal dansın modern yıldızı Asena ritim ve müziği öyle bir harmanlıyor ki sahneye çıktığında bambaşka bir evrene geçmiş gibi hissediyorsunuz. Dans artı müzik eşittir tam bir sahne büyüsü. Peki bu yetenekli isimler ekran ışıkları altında parlamadan önce neler yapıyordu dersiniz? Hazır olun çünkü listemiz tam anlamıyla vay be dedirtecek türden. Barış Arduç. Genç yaşta can kurtaranlık yaptı. Sahilde insan kurtarırken bir gün kalpleri de kurtaracağını kim tahmin ederdi? Mabel Matiz elinde diş hekimliği diploması vardı ama kalbi müzikteydi. Düşünsenize, muayenehanede değil sahnede parlamayı seçti. Serdar Ortaç babasının yanında torna tezgahtarı olarak çalıştı. Bugün şarkıları dillerden düşmüyor ama bir zamanlar metal talaşıyla uğraşıyordu. Halil Ergün gençliğinde kendi tarlasında çiftçilik yaptı. Doğanın ritmiyle büyüyen bir usta oyuncu Yaşar bir zamanlar turist rehberiydi. Bugün şarkılarıyla gezdiriyor ama eskiden turistleri şehre gezdiriyordu. Canan Ergüder şimdi ekranlarda asil bir yıldız ama şöhretten önce garsonluk yaparak hayatın koşturmacasını en gerçek haliyle yaşadı. Tabii ki sadece Türkiye değil, Hollywood'da dolu dolu sürprizlerle. Jim Carrey gençken postacılık ve temizlik işleri yaptı. Bu enerji patlaması adamın toz beziyle başladığına inanmak zor. Brad Pitt inşaat işçiliği ve birbirinden farklı kısa işler. Bugünün kırmızı halı yıldızı bir zamanlar şantiyelerdeydi. Madonna hayallerinin peşinden koşarken sahne arkası işleri yaptı, dansçı olarak ter döktü ve sonunda pop müziğin kraliçesi oldu. Gördünüz mü arkadaşlar? Ekranda sadece bir yüz gördüğünüz o ünlüler aslında hem gizli yetenekleri hem de şöhret öncesi işleri ile tam anlamıyla sürpriz kutusu. Şimdi sıra sizde. Sizce bu listede en şaşırtıcı hikaye hangisi? Yorumlara yazın. Bakalım çoğunluk en çok hangi süper güce şaşıracak?